Tamam, hazır abi, arayabilirsiniz Firuz'u.
Abi be, keşke Tuncer'i arattırsaydık. O çok konuşuyor, hiç susmuyor ya.
Oğlum Firuz onunla konuşma, sen ara.
Tamam abi, aradım.
Alo.
Alo, ne yaptırıyorsun?
Ne yapıyorsun? Karlos. Kandemir size diksiyon dersi aldırmıyor mu evladım?
Ne yapıyorsun demedim, ne yaptırıyorsun dedim. Ayrıca bizim diksiyonumuz sana bozuluyor.
Bak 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 nasıl saldırıyor, nasıl çirkinleşiyor. Oğlum sen beni severdin, ne oldu? Kandemir mi doldurdu seni bana karşı?
Ha, o doldurdu, boşalalım diye seni aradık.
Karlos, git bir soda iç evladım. Gazını alsın. Hadi kapat.
Dur, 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 kapatma. Ben seni niye aradım Firuz? Bak Firuz, Kandemir abimle kavga etmişsiniz. Eğer siz kavga ederseniz ki siz bize örnek olması gereken kişilersiniz. O zaman biz ne yaparız?
Kapattı abi.
Alo, Firuz.
Bulabildin mi bir şey?
Yok abi, süre yetmedi ki ya.
Ya abi biz niye bu telefonla uğraşıyoruz? Takalım bunun arabasına bir tane GPS, her anını takip edelim.
Ama abi bir yakalarsa bitirir bizi ya.
Ya korkmayın şu heriften bu kadar ya. Takıyoruz lan GPS'i. Karlos sen demin girdiğin mevzudan yürü. Bir buluşma ayarlayayım bununla Ferdi ile. GPS'i orada takarız.
Ben aramam abi, küstüm, suratıma kapattı, o arasın.
Ben ararım abi. Ben onun damarını da çok iyi biliyorum. Bak nasıl getireceğim onu.
Ben de biliyorum ama kapattı işte, suratıma kapattı.
Abi Firuz geldi mekana.
Firuz içerideyken Tuncer şoförü uzaklaştıracak. Sen cihazı takacaksın Baho. Hadi göreyim seni.
Tamam abi. Hadi Tuncer başla.
Abi yemek, yemek, yemek diye benim başımın etini yediniz. Hadi çıkarın telefonu da bir selfie yapıp koyalım bir yerlere. Ha? Firuz abiyle yemek keyfi diye.
<laughs> Ne oldu? Kandemir'den haber mi getirdiniz bana? Çıkınca dalacak mısınız?
Ne dalması ya? Biz gençler olarak siz büyüklerin kavgasından utanç duyuyoruz. Yaşınıza başınıza da bakmıyorsunuz. Hala ne dalması ya?
Sen onu git anti kahraman Kandemir abine söyle. Ben yine gayet çok çok feci yapardım onu da. Şiddete karşıyım Karlos.
Ya siz bayağı severdiniz yani birbirinizi. Ne oldu böyle biz anlamadık. Yani herhalde senin içine şeytan falan kaçtı diyoruz.
Neyse ergen misin sen? Nereden bulup çıkarıyorsun bu lafları? Şeytan mı kaçtı bilmem. Saçma sapan. Ben size o zaman da dedim. Benim teklifimi kabul etmiş olsaydınız o zaman şimdi servet sahibiydiniz.
Biz zaten servet sahibiyiz. Servet abimiz var. Sevenlerimiz var. Bir aile olduk. Böyle şimdi sana böyle eğilip eğilip bana bak beyim diye bir konuşma yaparım. Utancından kızı kendi ellerinle getirirsin buraya.
Vay vay vay, yemin ediyorum ne adaletli çocuklarsınız ya. Vallahi hayranım ben size ya. Ben sizi Yunanistan'a göndereyim. Vallahi Yunanistan'da bir adam var, seçim kazanmış. Zenginden alıp fakire verecekmiş. Orada tatile göndereyim ben sizi, ha?
Hay hay gönder. Biz zaten senden tatil istemeye geldik buraya.
Evet, tatil istiyoruz biz. Bizi karda bile çalıştırdın. Sabaha kadar bekledik bir açıklama yaparsın kar tatil diye yapmadın. Biz tatil istiyoruz.
Üşüdün mü?
Kar kış kıyamet üşüdüm.
İnce giyiniyorsun oğlum. Bak, yanındakine bak. Yani üşürsün. Allah Allah.
Yettiyse yetti be! Yetti! Yaşama istemiyorum ben! Ben bu hayata istifamı veriyorum arkadaş. Atlıyorum, intihar ediyorum. Kimse gelmesin.
Adam kendini atacak. İn aşağıya in.
Şş, oğlum Tuncer adam kılını bile kıpırdatmıyor. Nasıl duygusuz bir adammış bu ya. Köpürt Tuncer, köpürt. Abart abi.
Anlayamazsınız. Acıların çocuğuyum ben, acıların. Annem ben daha doğmadan ölmüş. Ben hiç kendimle iftihar edemedim. Bari bırakın intihar edeyim. Hiç takdir getiremedim ben, biliyorsunuz mu? Hiç takdir getiremedim. Biyolojim 69'dan 3 olduğundan beri kendime küstüm, hayata küstüm, her şeye küstüm. İntihara meyilliyim diye mail attım bütün sevdiklerime. Biri yapma demedi be.
Hırsız hırsızlar. Şiir yazdım size. <laughs> İyi aile komedisindeki karakterler gibisiniz. Vallahi billahi ya. Verdim ya. Tamam ya. 2 gün tatil verdim. Gidin, gezin, tozun, eğlenin. Oh!
Oh çok iyi oldu ya.
Oğlum hesap versene.
Yok ya yok. Ne hesabı ya? Oturuyoruz daha yemek yiyoruz, sohbet ediyoruz.
Ha harbiden ya. Ne bileyim kahve falan içersin. Biz zaten doydun mu sen?
Hiç.
Ha ben de hiç doymadım. Birer porsiyon daha falan söyleriz. Otururuz daha.
Kızımın doğum günü bugün. O yüzden önden gidip hazırlık yapmam lazım. Sen ver hesabı ver.
Yok etemesin ya. Tatlı söyleyelim. Tatlı ısmarlayalım sana.
Allah Allah. Sen bunların tatlılarını ver, hesaba dahil et. Tamam mı? Getir hesabı sen. Yahu ben anlamadım ki sizi ya. Kandemir hiç bir yere getirmiyor mu sizi böyle? Yemeğe falan götürmüyor mu sizi böyle kıtlıktan çıkmış gibi yiyorsunuz? Yiyin, afiyet olsun da. Aa, dur aklıma ne geldi? Ben bizim çocuklara söyleyeyim size şey versin. O ne o? Akbil. Var mı? Akbil versin, şey versin sonra yemek fişi. Yemek paranız var mı sizin? Bir şey soracağım ya. Sizin sigortanız var, SGK var mı sizde? Yaptırdı mı Kandemir SGK'nızı? Ben de olsa emekli olurdun sen. Uhu. Ya Koçalı hırsızsınız ya. Hırsız güvenliksiz çalışır mı?
Yok herhangi bir güvencemiz yok.
İnanmıyorum ya.
Ver ver.
Bırak sen onu.
Ya bırak istemeyiz senden biz. Al alın.
Hiçbir şey almadım. Ah, ah. Söylüyorum ama kime? Hiç yani. Hiç.
Atacağım kendimi buradan. Niye çekiyorsunuz? Niye çekiyorsun? Like mı yapacaksın? Benim ölümümle like mı yapacaksın sen? Şerefsiz!
Yapma yavrum, değmez.
Ne yapma yavrum? Ben yaşamak istemiyorum artık. İstemiyorum. Olmaz. Kendimi ortadan kaldırmam lazım. Bir konuşursan var ya yanarım ben, yanarım.
Şş, kardeş bak atlarken haber ver, benim şarj bitiyor ha.
Ne şarjı? Ne Kahtalı? Kahtalı Mıçı gelecek buraya. Mıçı gelsin buraya. Bu mıçı kazanacağız, başka yolu yok. Gelsin buraya Kahtalı. Kahtalı Mıçı gelmezse atlarım dedim. Sallamıyorsunuz mu lan beni siz? Mıçı nerede mıçı? Nerede mıçı?
Derdin ne senin arkadaşım? Gel anlat, çözüm buluruz.
Hayat çok anlamsız be dayı. Çok anlamsız. Mesela senin adın ne dayı?
Mümtaz.
Mümtaz mı? Bak sana Mümtaz diye bağırıyorlar. Sen de dönüp bakıyorsun. Çok saçma. Mesela o bardağa niye bardak demişler? Niye ismini bardak koymuşlar ya? Ha? Sağında yumurtayı kim bulmuş? O tavuğundan çıkan şeyin yağ bandığın zaman güzel olacağını, 10 numara olacağını kim söylemiş? Saçma hayat. Hepiniz saçmanız.
Lan oğlum polis geldi lan. Atlayacaksan atla, amma şov yaptın ha.
Ne şov yapacağım lan? Atarım ha!
Hadi bakalım.
Oldu o zaman. Kalkıyorsun sen.
Oğlum Firuz çıkıyor. Neredesiniz? Ne yaptınız?
Abi arabanın altındayım ben ama daha yerleştiremedim.
Tamam tamam. Acele edin. Acele edin.
Kimle konuşuyor bu? Arkamdan iş mi çeviriyorsunuz lan?
Ama sen de 2 gün tatil verdin, hemen memnuniyetsiz patrona bağladın. İş mi çeviriyoruz, iş mi çeviriyorsunuz?
Ya o kadar zengin adamsın, çocuklara bahşiş bırakmamışsın. Onu hallettim.
Ha. Ha.
Böyle yapacaksan iş ver, görev ver.
Gidiyor ya. Hiç çıkamayız da. Neredesin sen?
Manyağın biri çıkmış atlayacağım diye ona baktım efendim.
Nereye? Allah'ım yarabbim.
Oğlum arabanın altında lan Bahadır.
Abo.
Marşa bastı.
Anam. Gitti mi?
Bakamıyorum, sen bak. Vay aslan kardeşim ne güzel kilitlenmiş be.
Bahadır. Bahadır. Bak her şey dahi var ha. Belki sen ben olsak ezilecektik.
Kesin.
Oğlum ölüyordum lan.
Kalkabilecek mi?
Bacaklar hareket ediyor mu? Ay çok fena kilitlenmiş. Geç geç. Kalk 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 kalk.
Al oradan al. Aslanım benim.
Hadi hadi aç bacakları. Oh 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 oh.
Kardeşim bak gelelim alalım seni. Hayatın bizim için çok önemli.
Kahtalı Mıçı nerede? Nerede Mıçı? Siz beni niye sallamıyorsunuz ya? Mıçı nerede? Kahtalı Mıçı gelsin buraya, atarım kendimi.
Arkadaşım takma kafana. Takacağımızı taktık biz, takma artık, in.
Ne takma? Aşağı aşağı inmem ben. İnmem. Kahtalı Mıçı gelecek. Allah belanı versin Tuncer. Hayattan soğudum ben birader. Oynadığım rolün çok etkisindeyim şu an.
Ya sevgili Bulit kardeşim bak. Demin bu kardeş ölüyordu. Zor atlattık, bir de senle uğraşmayalım. İn aşağı.
İnmem. Cesedi biner bir... Kahtalı nerede lan? Kahtalı nerede? Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor. Ne pis bir hayatım varmış benim be. Leşo gişe komedi filmi gibiyim ben ya.
Ya ne film şeridi be? Senden internet dizisi olmaz. İnsan aşağı.
İnmiyorum, inmiyorum.
Atla lan. Atla.
Atlamıyorum.
Atla hadi.
Atlamıyorum.
Atlayacaksın. Atlama o zaman. Lan ne sen ye?
Allah'ım atlıyorum.
Ferdi al şunu.
Allah'ım atlamayayım mı?
Bıktım. İkinizden bıktım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?